Teşekkür, teşekkür. Detay, detay daha sonra. Yani yok sadece ücret, ücret.
Şimdi ben bakıyorum, e, açıklamaları aldık şöyle, e, önümüzdeki hafta inşallah sonlandıracağız dedi. Biz sonuç alamadık, pazartesi tekrar bir araya geleceğiz dedi. Şimdi e, dört D işçilere, sürekli işçilere bakıyorum. Mayıs'ta brüt maaşları yetmiş beş bin civarındaymış, net olarak elli altı bin. E, yüzde yetmiş beş gibi bir zam isteniyor. E, öyle bir zam alsalar, eğer alacak olsalar daha doğrusu, bu yüz yüz bini geçiyor. Şimdi dolayısıyla bir e, e, profesörün aldığı maaş yüz on iki, yüz on bir miydi, yüz on iki bin miydi, neydi son? E, siz de bahsettiniz, doçentler de seksen doksan bin lira alıyor. E, doktorlara bakıyorsunuz yine. Şimdi bakın bu hangi memur ne kadar maaş alacak grafiği e, yeni değil. E, daha doğrusu bugün e, şöyle üç Temmuz itibariyle biz bunları vermiştik. Bunlar memurlar. Yani hizmetliler kırk yedi bin alıyor, profesörler bakın yüz sekiz bin, yüz on bir bin öyle hatırlamışım ben. E, mühendislere bakıyorsunuz altmış sekiz bin alıyor vesaire. Bunu alabiliriz ekrandan arkadaşlar.
Hayat tercihi.